Toroslar 1922 U17 Türkiye'nin en iyi 24 takımı arasında. Adana amatör futbolunun gurur kaynağı Toroslar 1922 Spor Kulübü U17 takımı, Türkiye Şampiyonası 1. kademe maçlarında fırtına gibi esti. Üçüncü maçını da kazanarak grup şampiyonu olan ekip, Türkiye'nin en iyi 24 takımı arasına adını yazdırmayı başardı. Grup aşamasında oynadığı tüm karşılaşmalardan galibiyetle ayrılan Toroslar 1922 U17 takımı, sahadaki mücadeleci oyunuyla dikkat çekti. Özellikle final niteliğindeki son maçta, güçlü rakibi Gaziantep temsilcisi Şehitkamil Belediyespor karşısında gösterdiği performansla takdir topladı. Zorlu mücadelede Şehitkamil Belediyespor'u 2-1 mağlup eden Adana temsilcisi 1. kademe şampiyonu olarak turnuvayı zirvede tamamladı. Bu sonuçla birlikte Toroslar 1922 Spor Kulübü U17 takımı, Türkiye genelinde son 24 takım arasına girerek büyük bir başarıya imza attı. Şimdi hedef, ikinci kademede de aynı başarıyı göstererek Türkiye'nin en iyi 4 takımı arasına girmek ve adını finale yazdırmak. Teknik heyet ve oyuncular, elde edilen bu şampiyonluğun ardından büyük sevinç yaşarken, kulüp yetkilileri de emeklerin karşılığını almanın mutluluğunu dile getirdi. Toroslar 1922'nin bu yükselişi, Adana altyapı futbolunun geldiği noktayı bir kez daha gözler önüne serdi.